Evet. Bugünkü hedefimiz şurası ama gidebilirsek. Şimdi bu taraflarda hayvanlar çok. Özellikle sürülerin olduğu yerde çoban köpekleri olduğu için kendimizi riske atmadan emniyetli bir şekilde şu sırt üzerinden, bu tarafta yok sürü, davar da yok, hayvan da gözükmüyor. Şu taraflarda dere yataklarında şu taraflarda ağıllar olduğu için o taraflarda şey çok, çoban köpekleri çok. Onun için de riskli girmek, tehlikeli. Biz nasip olursa bu taraftan şu şekilde dolanarak gideceğiz. Gidebilirsek. Ortalama buradan yakın gibi gözükse de bir saat sürer herhalde. Zaten diğer yayına başladığımda belli olur. Oradan inşallah bir yayın yapmayı düşünüyorum. Birkaç gün buradayım. Gitmeden de sonrasında daha güzel yayınlar yapacağız tabii oradan da. Ama şimdilik bir o tarafa. Ha, atmaca şu anda bak. Atmacamız da geldi. Tekrar görüşmek üzere. O tarafa bir geçelim.